Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Robotlar ve Scoop Luna Park'ta oynuyor.
<laughs>
Bakalım kim kazanacak?
Vurdum. Al sana. Bir daha.
Ne kadar çok köstebeğe vurursan o kadar çok puan alırsın. yüz. Robot kazandı. Scoop kaybetmeyi hiç sevmez.
Hey, çekil. Bir daha oynayacağım. Bu sefer kesin kazanacağım.
Bu hiç adil değil Scoop. Şimdi sıra mor robotta. Scoop bu sefer kazanmak istiyor ama robotlar beklemekten sıkıldı. Bir sürü top bulmuşlar. Topları arkadaşlarına atıyorlar. Scoop'un dikkati dağıldı ve yine kaybetti.
Bir daha.
<laughs> Anlaşılan robotun başka seçeneği yok.
Selam robotlar.
Günaydın Leo.
Neden böyle üzgünsünüz?
Oynamak istiyorlar ama onlara sıra gelmiyor.
<laughs> İyi ki gelmişsiniz.
Yepyeni, çok ilginç bir oyun getirdik.
Heh? Olamaz. Yine dikkatim dağıldı. Bir kez daha.
Leo ve Lea yeni oyunun parçalarını indiriyorlar. Robotlar seviniyor. Ama bu tam olarak nasıl bir oyun? Dört tane ayak. İki kalesi olan bir masa. Aha, bu bir hava hokeyi oyunu. Pak, bu beyaz plakanın üzerinde kayacak.
Kenara bariyerler geliyor. Başlatma düğmesi.
Aa.
Lifty bir şey fark etti.
Ha?
Pak ve tokaçlar eksik. Lifty onları almaya gidiyor. Bu sarı çerçeveye skorboardu takılacak. Kalelerin arkasını bu bariyerlerle kapatalım. Hava hokeyi masası hazır.
<laughs> Yaşasın. <laughs>
Robotlar oyunu hemen denemek istiyor.
Tokaçlar ve pak. Başlayın robotlar.
Aa,
Pak olması gerektiği gibi kaymıyor.
niye acaba? Lifty bir bak.
<laughs>
Lifty masanın altına girdi.
Ha, fan takmayı unutmuşuz.
He?
Fan olmadan Pak masanın üzerinde güzelce kaymaz.
He?
Leo, bunlardan hangisi fan?
Ha? Ha? Bu fan.
Fan yerine takıldı. Robotlar oynayabilirler.
Lifty düğmeye bas.
Pervane dönüyor. Fandan gelen hava masadaki küçük deliklerden çıkıyor ve böylece pek rahatça kayıyor. Hem de çok hızlı.
Gol!
Robotlar oyunlarına devam ediyor. Mor robot gol yedi.
Skor bir bir.
Yuhuu, yuhuu.
Ha? Sizden sonra kırmızı robot ve ben oynayacağız.
<laughs>
Robotlar Scoop ile değişmek ister misiniz? Köstebeği vurma oyunu artık boş.
Scoop tokacı alıyor.
<laughs>
Robot da hazır.
Düğmeye bas.
Bu oyunu kesin ben kazanırım. Oh? Hey, bu adil değil. Hazır değildim.
Scoop, belki bir dahaki sefere sen kazanırsın.